Şimdi kulaklarla devam ediyorum. Yine üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Ortadaki zincirin tek katına altı tane sık iğne yapıyorum. altı tane sık iğne yaptım arkadaşlar. İşaret ipimi de koydum. Şimdi ikinci sıradayım. İkinci sırada bir tane sık iğneyi örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Aynı yere iki kere batarak üç kez bir örüp bir arttıracağım ve dokuz tane sık iğneye ulaşacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Zaten sonuna geldim. Bir tane daha burada arttırayım. Üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırada da iki tane sık iğneyi öreceğim. Bir tane arttıracağım. Şöyle sıradaki sık iğneye batıyorum. Yanındakine de batıyorum. iki oldu. Bir tane arttırma yapıyorum. Bunu da üç kez yapacağız. on iki tane sık iğneye ulaşacağız arkadaşlar. iki, bir tane arttırıyorum. iki örüp bir arttırıyorum bu sırada. bir, iki ördüm. bir arttırıyorum. on iki tane sık iğnem oldu. Şimdi e, dördüncü sırada üç örüp bir tane arttıracağım ve on beş tane sık iğnem olacak. bir, iki, üç. Bir tane arttırıyorum. İki kez daha yapalım. Şimdi on beş tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. beş sıra arttırma ya da eksiltme yapmadan on beş sık iğneyi düz bir şekilde örelim. Sonra kulağımızı ikiye katlayacağız. Orayı da göstereceğim. Şimdi düz bir şekilde beş sıra örelim. Şimdi arkadaşlar beş sıra ördüm. Şöyle yapacağız şimdi. Tığımı çıkardım. Şöyle ikiye katlıyorum. Şuranın karşısı burası arkadaşlar. Tığımı buradan geçiriyorum. Buradaki ipi alıyorum.
Şöyle ikiye katladım. Buradan geçirdim arkadaşlar. Şimdi ipim burada. Şimdi burayı katlayacağız. Şöyle şu şekilde katlıyorum. Tığımla her yerden, bakın buradan geçirdim tığımı. Şuradan da geçirdim. Dört katından da geçirdim. İpi çıkardım, kapatıyorum. Şimdi şuradan da geçiriyorum. Dördünden de geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle hop kapatıyorum. Son kez buradan aldım. Şuradan da alıyorum. Evet. Şöyle kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle kulağımız bu kadar. Ee, eğer kadife iple dikecekseniz arkadaşlar ipi uzun kesebilirsiniz. Ben kadife iple dikmeyeceğim. Koton iple dikeceğim. O yüzden e, fazla uzun kesmiyorum ipi. Bu ipi de içeriye çektiriyorum. Dediğim gibi kadife iple dikecekseniz ipi tabii ki uzun kesmeniz gerekiyor. Evet. Ben zaten örmüştüm arkadaşlar. Şöyle iki tanesini de iki tane yapmış olduk. Şimdi kulakları şöyle bırakalım arkadaşlar. Yüz şekillendirmesi yapalım. Şöyle iğneme koton bir ip bağladım. Şuradan giriyorum. Şuradan arkadaşlar gözün kenarından çıkıyorum şu şekilde. Bu ipi burada e, hepsini çektirmiyorum. Şimdi şuradan giriyorum arkadaşlar. Şöyle iğneyi bakın şöyle düz yapıp şöyle elyafların arasından girip şu gözden çıkıyorum. Bunu bana e, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Ondan öğrendim arkadaşlar. Hatice, onu çok seviyorum. Ne öğrendiysem hepsini ondan öğrendim. Şöyle elyafların arasından geçirin yani. Şimdi or, bu gözden çıktık arkadaşlar. Şimdi şuradan da giriyorum. Şuradan çıkıyorum. Şimdi burada ipleri bağlayacağız. Bakın şöyle ipler burada, şurada. Şöyle iğneyi bir kenara bırakıyorum. Şuradan şu iki ipi tutup e, şu gözlerden de şöyle yapıp arkadaşlar, bunlar zaten içe geçecek. Şöyle bakın ipler alttan gözün altına geçti bile. Elimle de form verip şöyle buradan ipleri bağlayacağım. Şöyle. Evet. Yeterli bu kadar. Fazla da şey yapmaya gerek yok. Şöyle ipleri burada bağlayalım.
Evet, gö-, kula-, gözlerini birazcık böyle içeriye çektirdik. Şimdi birazcık burnunu yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan giriyorum. Şu gözün şurasından çıkıyorum. Şöyle ipimi şöyle yana alıp bu gözün buradan girip şuradan çıkacağım. Tekrar. Şöyle arkadaşlar elimle şu ipi çektiriyorum biraz. Burada kendi kendine form oluşuyor. Bakın bir çizgi gibi oluyor. Şöyle makasla da birazcık, elimizle de makasla da birazcık şekil verebilirsiniz. Şimdi bunu tekrar bu iple bağlayacağım. Şöyle yapayım, benim için daha kolay olacak arkadaşlar. Şöyle, evet, biraz daha son kez çektirip bağlıyorum ipi. Bunu bir kez daha yapabilirsiniz eğer hoşunuza gitmediyse bu gözlerin içeriye çekilmesi falan. Şimdi arkadaşlar şu ortadan tam giriyorum. Burnunun tam iki gözün ortasından çıkıyorum. Şimdi şurada da tavşan olduğu için şöyle şurada da bir şey şöyle belli etmek istiyorum. Evet. Birkaç kez şuradan yapıyorum. Bunları daha belirgin yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şunu da ben çok daha belirgin yaptım. Bakın. Ama bunda içini biraz fazla doldurmuşum açıkçası bunun. Ee, şimdi şu iğneyi şuradan çıkaracağım. Birazdan kulakları dikeceğim ya, ipim çok var. Burada kalsın. Kulakları dikerim bununla. Şu ipi de içeriye çektireceğim arkadaşlar. Şöyle şu iğneye takıp içine çektireceğim. Bu arada iğnenize siyah ip takıp gelelim. Şöyle arkadaşlar siyah bir ip taktım. Ee, bendeki lif ipiydi. Farklı takabilirsiniz. Şöyle gözün üstünden çıkacağım. Önce şuradan çıkalım da arkadaşlar. Şöyle arkada yine ipi bırakıyorum. Şöyle.
Şimdi tam gözün üstünden çıkmaya çalışacağım. Şu aynı yerden batıp siz de tam böyle çıkamazsanız o şekilde yapın. Şuradan çıkıyorum. Evet. Biraz daha altından bir şuradan çıkmam lazım. Evet. Şöyle arkadaşlar, şöyle şu şekilde bir alt yere batıyorum. Yine aynı yerden çıkacağım. Evet, şu şekilde gözlerimizi yaptı, yaptık. Şimdi kaşları yapalım. Şöyle yukarıdan çıkıyorum. Hop, şimdi bir alta batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane ilmek. bir, iki, üçüncü ilmeğe bir altına batıyorum. Şimdi diğer kaşı yapacağım. Hop, bakın şöyle oldu. Diğerini de bu şekilde yapacağım. Şimdi arkadaşlar kulakları dikeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi burnu yaptık. Ben kulakları diktikten sonra şunu e, hazır burun kullanmıştım. Şunu şöyle şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. E, bunu o yüzden şey yapmadık. E, şimdi kulakları da şöyle tepeye toplu iğne ile yerlerini belirleyip ondan sonra dikiyorum arkadaşlar. Şöyle şu ilk baş e, en son bitirdiğimiz yer var ya, bakın onun önüne hemen kulakları toplu iğne ile tutturup, zaten e, yüz şekillendirme yaptığım ip buradaydı arkadaşlar. Onunla dikeceğim. Şöyle yapıyorum. Yan yana, şöyle yan yana dikeceğiz.
Ve işte tavşan uyku arkadaşımız hazır. Gerçekten çok tatlı oldu. Elimden geldiğince özenerek ördüm arkadaşlar. El emeği göz nuru bir çalışma oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de kendi tavşan arkadaşlarınızı örerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.